Ağzına sağlık Talip kardeşim. Bir telefonumuz var. Alo. Alo.
Alo.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Sizi tanıyalım.
Yunus Altan.
Buyur Yunus Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz abi?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız efendim?
İyi, hamdolsun.
İşte görüyorsunuz bugün de Doğanşehir'in müziğini, Doğanşehir'in kültürünü e, T V M ekranlarında sizlere getirdik. Nasıl buluyorsunuz efendim?
Çok şahane, çok güzel. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Böyle bir program hazırlık, hazırladıkları için.
İsteğiniz efendim?
İsteğim Sunam şarkısı.
Arkadaşlarımız eğer e, tabii ki e, repertuarlarda varsa e, Sunam türküsünü sizin için söyleyecekler.
Bir zahmet eğer.
Yoksa sıradaki parçayı biz sizlere armağan ediyoruz efendim.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii.
Bu şarkıyı Akçata, Akçadağ Kırkpınar köyüne
Nereden arıyorsunuz şu anda siz?
Kernek'ten arıyorum.
Kernek'ten.
Evet.
Yayınlarımız nasıl efendim?
Net.
Net. İnşallah Doğanşehir'e de böyle net yayınlar gider. Belediye başkanlarımız burada.
İnşallah.
Onlar da daha net izlerler.
İnşallah.
Siz de belediye başkanımız burada, diğer Doğanşehirli konuklarımız stüdyoda. Onları yalnız bırakmadınız. E, arayarak e, bunlara tabii ki bir nebze olsun moral verdiniz. Biz size iyi akşamlar diliyoruz efendim.
Evet. Yalnız lafım daha bitmedi abi.
Tamam, siz dinliyoruz.
Doğanşehirli Hayri Bey'e,
Evet.
tüm Kernekliler ve Pötürgelilere.
Pötürgelleri de kattınız.
Evet abi.
Oldu. Bizden de herkese, bütün T V M izleyicilerine diyoruz.
Oldu, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Biz de bu türküyü Hacı kardeşimizde dinleyelim sıradaki bir parçasını.
Baş.
Ben yine telefonlarımızı tekrar ediyorum. üç yüz yirmi iki yirmi yedi yetmiş, üç yüz yirmi beş altmış yetmiş sekiz.
Bir gün şu dünyadan göçüp gidersem, bir gün şu dünyadan göçüp gidersem, sunam, sunam, halim yaman aman aman. Boşa gider de gözyaşlarım ağlama. Sunam, sunam, halim yaman aman. Yok olur benliğim çürür cinsetim. Yok olur benliğim de çürür cinsetim. Sunam, sunam, halim yaman aman. Ah boşa gider de gözyaşlarım ağlama. Sunam, sunam, dağlar duman aman. Boşa gider de gözyaşlarım ağlama. Sunam, sunam, dağlar duman aman. Bazı bazı da mezarıma gelesin. Bazı bazı da mezarıma gelesin. Sunam, sunam, halim yaman aman. Ah dileğim kabuldur da murad alasın. Sunam, sunam, dağlar duman. Ben murad almadım bunu bilesin. Ben murad almadım da bunu bilesin. Sunam, sunam, halim yaman aman. Ah boşa gider de gözyaşların ağlama. Sunam, sunam, dağlar duman.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim kardeşim. Evet. Bir telefonumuz var arkadaşlarımız, yönetmen arkadaşımız ikaz ediyor. Alo.